Bizim orada. Bunlardan da.
Gel gel gösterelim. Hı, gel. Şöyle yandan. Yandan gösterelim. Aman nasıl bir emek bu, nasıl bir iş bu. Bu el işi mi?
Hı hı.
Ay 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 maşallah. Ay bu giyilmez ayol, bu ancak vitrine konur. Bu kadar güzel. Süper. Ha, arkana dön bak. Bu ne? Bu arkandaki ne?
Nazarlık.
Ay çok güzel.
Yani evlere takıyoruz. İşte bu tür kıyafetleri giydiğimiz zaman takıyoruz. Nazar değmemesi için.
Evet. Ama çok ilginç. Niye nazarlığı bu arkaya buraya takıyorsunuz? Ha?
Yani bunun aksesuarı bu şekilde.
Öyle mi?
Hı hı.
Evet. Bakın burada benim burada da var. Süper bir şey. Çok güzel. Nazarlık. Bundan ben bir tane istiyorum ama.
Tamam.
Bundan ben bir tane istiyorum. Bakın. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Hatta bunu istiyorum. Pek ses çıkmadı peki. Anlaşıldı. Mesaj alınmıştır. Mesaj alınmıştır.
Benim olmadığı için o yüzden cevap veremedim.
Mesaj alınmıştır.
Benim olsaydı bir de ben şunları anlatayım size.
Tamam canım. Tamam canım. Ha lütfen.
Biz bunları şu alttakilerini tura diyoruz.
Hı.
Gelinler takıyor. Bunlar da askı. Yine altın yani.
Evet.
Yani boncuklarla böyle işliyoruz güzel bir şekilde. Bunların altından bağladığımızda yemeni, yani yeni adıyla yemeni ama bizim köyün deyimiyle gollu diyoruz biz bunlara.
Kırmızıya.
Evet, şu kırmızıya gollu diyoruz.
Evet.
Onu da bu şekilde takıyoruz. Yine ipek böceğinden yapılma.
Tam ipek değil mi?
Evet, gerçek ipek. Biz buna çemperi diyoruz. İşte yanlarımızın bu altınları taktıktan sonra bu golluyu böyle bunu da yani monte ettikten sonra tekrar çemperiyle beraber bu şekilde başımıza süslüyoruz.
Ama bunun bir tekniği var yani. Bunun bir bağlama tekniği var. Normal bir şekilde bağlanmıyor herhalde, değil mi?
Evet. Yani şimdi
Yok, çözme de ama özel bir bağlama tekniği var.
tabii ki.
Peki şimdi bu siz çiçekleri nereden akıl ettiniz veya nasıl oldu bu çiçek takma modası sizde? Veya buyurun oturun. Evet. Kim söyleyecek bunu? Bu çiçek takmayı? Ha.
Büyüklerden, büyüklerimizden beri
Ha.
Eskiden.
geliyor.
Ha.
Büyüklerimizden beri geliyor, eskiden beri.
Ha, eskiden beri geliyor.
Evet. Evet.
Acaba çok eski atalarımız da böyle sizin gibi yaşama sevinci.
Evet, evet. Evet.
Bu çünkü çok güzel bir şey. Ben bunu Türkiye'nin hiçbir yerinde görmedim.
Evet.
Bu sadece ve sadece size özgü bir şey ve bu bu kadar güzel ki demek ki yaşama Şevki, o aşk, o güzellik, o tabiata, o doğaya olan aşk sizde böyle baş tacı.
Evet.
Evet.
Muhteşem bir şey bu.
Zaten eskiden büyüklerimiz genelde bütün giyimlerini böyle giyerlermiş.
Ha, evet, evet, evet. Yani mutlaka bu çiçekleri de takıyorlar.
Tabii.
Mutlaka.
Günlük günlük giyimleri zaten bütün böyle giyimleri böyleymiş büyüklerimizin.
Çok güzel, evet.
Bir de benim eskilerden duyduğum bir şey var. Yani günümüzde biliyorsunuz erkekler bayanlara çiçek verir genelde. Ama benim eski yani atalarımdan yani duyduğum işte nişanlı kızlar nişanlısına böyle bir demet çiçek yapıp gönderiyorlarmış. Yani direkt kendileri değil ama yani bir şekilde elçilerle gönderiyorlarmış. Çiçeğin de yani böyle bir yani artık ne diyeyim?
Anlamı var.
<laughs> Böyle bir anlamı da var ayrıca.
Anlamı varmış. Ama ne güzel, ne güzel bir adet. Evet, sizi tanıyalım.
Ben Çomakdağ Kızılağaç Köyü'nde Emine Yıldız.
Heh, ne yapıyorsun Emineciğim boş zamanlarında?
Ne yapayım? Evdeyim, ev işlerine, ev hanımıyım.
Heh, çocuğun var.
Evet, çocuğum.
Zaten yeter. Ev hanımısın, ev işi, çocuk, oho yeter.
Evet.
Baksanıza, bakar mısınız ne kadar güzel. Bunlar renkli mi? Yani illa kırmızı olması şart değil, değil mi bunların? Yani şu örtülerin.
Hayır, hayır, onlar yani kişi istediğine göre takıyor onları.
Ha, yani bunu istediğinizi
Evet, istediğim göre.
Evet, evet. Seni tanıyalım.
Ben Çomakdağ Kızılağaç Köyü'nden Kezban Küçük. Bir kızım bir oğlum var. Kızım Zaten burada.
Maşallah. Allah bağışlasın. Maşallah.
Ev hanımıyım.
Evet, evet.
Zeytin, pamuk işlerinden falan uğraşıyoruz.
Ay bakar mısınız? Bak bak bak, beşi bir yerdelere bak. Allah Allah, evet.
Ben Çomakdağ.
Ben bir dakika, olmadı şimdi. Ben görüntüyü kapatıyorum. Heh.
Ben Çomakdağ Kızılağaç Köyü'nden Umman İnceoğlu.
Heh.
Ben ev hanımıyım. Çiftçilikle uğraşıyoruz.
Ne güzel, ne güzel.
Bir kızım bir oğlum var işte.
Allah bağışlasın, Allah güle güle büyüttürsün.
Sağ olun. Sağ olun.
Fakat muhteşemsiniz. Hepiniz birbirinizden kıymetlisiniz. Hepiniz birbirinizden muhteşemsiniz. Şimdi benim bir isteğim olacak sizden. Ben harmandalı istiyorum. Lütfen. Teşekkür ederim.
Şimdi biz bu program yayınlandığı zaman zannediyorum ki 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramımızda kutlanmış olacak. Çünkü biz ayın 24'ünde ama biz şimdiden Atatürk'ün dünyada en güzel armağan ettiği çocuklara Çocuk Bayramı'nı hep birlikte kutlamak istiyoruz. Ben burada sembolik olarak şimdi önce çocuklardan başlıyorum. Gel al çocuğum. Al bakalım. Evet. Sen de al. Evet, şöyle ben size dağıtayım. Evet. Ve şimdi ben sazlara da vereyim birer tane. Heh, buyurun. Buyurun. Şimdi ben müsaade ederseniz 23 Nisan'la ilgili minicik bir dörtlük ben söyleyeceğim ve sizin tekrar etmenizi isteyeceğim. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
Sevinin küçükler.
Sevinin küçükler.
Övünün büyükler.
Övünün büyükler.
23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
En büyük bayram bu bayram.
En büyük bayram bu bayram.
Herkese kutlu olsun.
Herkese kutlu olsun.
En büyük bayram bu bayram.
En büyük bayram bu bayram.
Hepimize mutlu olsun.
Hepinize mutlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Bir de bayrakları sallıyoruz. Lütfen alkışlıyoruz. İyi ki, iyi ki bu bayramlarımız var. Bu Atatürk'ün armağan ettiği, Türk'ün armağan ettiği, arkadan 19 Mayıs'ımız var, 30 Ağustos'umuz var. Ne mutlu bize ki biz Türk'üz ve Türk'üm diyene ne mutlu. Şimdi bir programın daha sonuna geldik. Bu programda ben emeği geçenleri birazcık size saymak istiyorum. Önce Milas Kaymakamı Sayın Hulusi Doğan Beyefendi, Milas Kültür ve Turizm Şube Müdürü Sayın Yusuf Demir Beyefendi, Çomakdağ Kızıldağ Köyü Muhtarı Sayın Ali Üsküdar Beyefendi, Çomakdağ Kızıldağ Köyü Kültür ve Turizm Araştırma Derneği Başkanı Sayın Hasan Yıldırım Beyefendi, Ekip Başkanı Sayın Yaşar Dağdelen Beyefendi, ekibimizdeki Bodrum TÜRSAB Yürütme Kurulu'na, bütün kuruluna ve ekibimizdeki erkeklerden Yaşar Dağdelen, Mustafa Rauf Ertuğrul, Alper Dağdelen, Aytekin Ekiz, Ali Dağdelen. Ekibimizdeki bayanlardan Aliye Dağdelen, Aslıhan Dağdelen, Ayşe Alaca, Hatice Alaca, Emine Yıldız, Keziban Küçük, Ummahan İnceoğlu. Tekrar benim sazlarıyla bizi onurlandıran, bizi kırmayan gönül dostlarım, Bodrum'u yakından tanıdığı keman sanatçısı Sayın Rasim Eriş Beyefendi, Bodrumlu müzikşinas, ut sanatçısı Sayın Erol Köse Beyefendi, Grup Halikarnas'ın ritim sazcısı, gencecik parlak bir delikanlı, geleceği vadeden güzel bir ritimci Murat Algın Beyefendi ve konuklarım Sayın Çiğdem Demiralp Hanımefendi ve canım benim Mehtap Yıldız Hanımefendi. Sonra bizi aylarca, aylarca, aylarca bağrına bastı, mekanını açtı, ikramını bize açtı, sevgisini açtı, anlayışını açtı. Beach House personeline ve özellikle Ömer'ime sonsuz, sonsuz, sonsuz teşekkürler ediyorum.
Bana bu yayında emeğe geçen bütün Ali, getiren, götüren, bütün emeği geçen herkese binlerce kere teşekkür ediyorum. İyi ki sizler varsınız. İyi ki benim dostlarımsınız. İyi ki ben sizlerle daha mutluyum. Tekrar görüşmek üzere, Allah'a ısmarladık diyorum ve sizi şimdi oyunlarla baş başa bırakıyorum.